Burak bir sonraki gece binaya gizlice girmeye karar verdi. Ben de onunla gittim. Kalbim ağzımda, elimde bir el feneri, beş B'ye bir kez daha girdik. Bu sefer yatak odasında bir şey bulduk. Yerde, halının altında gizli bir kapak. Burak kapağı kaldırdı ve altında dar bir merdiven göründü. Bodruma iniyordu. Ama bu apartmanın bodrumu yoktu. En azından resmiyette. Merdivenlerden indik. Karanlık ve nemli bir tünele vardık. Hava ağırdı. O iğrenç koku burada dayanılmazdı. Tünelin sonunda bir oda vardı. İçeri girdiğimizde gördüklerimizde dona kaldık. Ortada bir masa, masanın üstünde eski cerrahi aletler, kavalozlar, iğneler. Duvarlarda fotoğraflar. Necla Hanım'ın fotoğrafları ama sadece o değil. Başka yüzler, başka insanlar. Hepsi solgun, hepsi yanlış. Odanın köşesinde bir camekanın içinde o manken duruyordu. Ama bu sefer yüzü değişmişti. Artık Necla Hanım'a benzemiyordu. Bana benziyordu. Burak, kaç! Diye bağırdı ama çok geçti. Arkamda bir gölge belirdi. Adem, apartmanın eski kapıcısı. Yüzünde iğrenç bir gülümseme. Sizi bekliyordum, dedi. Elinde bir şırınga. Sonra her şey karardı. Uyandığımda bir yatakta yatıyordum. Kollarım bağlıydı. Adem masanın başında bir şeyler karıştırıyordu. Merak etme, seni de koruyacağım. Hepinizi koruyorum. O sırada yan odadan bir çığlık daha yükseldi. Ama bu sefer sesin benden geldiğini fark ettim. Ve o manken, o korkunç şey hala bana bakıyordu.